Hız, teknik, denge, irade ve fazlası. Güzel lan, bugün güzel nickler denk geliyor. Şu drop'a... Dur sana da geleceğim, bekle. Grazo'yu boş ver, maç bitti zaten. Gazo ölme lütfen, geldim. Kit dön, bir şey dön. Lan! Adam burnumun dibindeymiş. Dört tane bombam var. Bir tanesi yetti. Şunu bir alın. Lan onu ben bırakmadım bak, kendi bıraktı. Evet, ilk bomba kötü gitti. Lan oha, ikinci nereye gitti? Neyse, ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır? Ve rakibin tam koynuna o bomba nasıl sokulur? Lan ne alaka? Bak şimdi seyret. Nokta atışı, adrese teslim bir bomba. Oğlum orada değil misin? Oradasın. Abi beş canı falan kaldı o bombaya, ben size söyleyeyim. Bak şimdi tam kafasının üzerinde patlatacağım. Biraz erken attım. Biraz erken attım. Ama yani hadi bekleyelim, tamam. İlginç bir köşe kapmacı oyununa başladık arkadaşlar şu an. Oyun içinde oyun. Dostum daha ne kadar bekleyeceğiz? Bak bu alana ikimizden biri fazla. Bunu artık anlamamız gerekiyor. Artık birbirimizin aurasını işgal etmeye başladık yani, lütfen. E sosyal mesafe diye bir şey de var. Lan bırak o elindekini, birine zarar vereceksin. Abi adam kendi bombasını öldü. Kendi... Orada halbuki çıkıp spreyi bassam indireceğim. Hep bir şov peşindeyiz. Hep bir böyle... Ona nasıl düşmüyorsun? Hop LeBron James. Şu, şu pencereden bakar mı lan? Olabilir. Yapmadı öyle bir şey. Çekimser bir profil. Bak şimdi bak. T, za.
A V M mi? Ayağa kalk ve onurlu bir şekilde savaş. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Hoppa! LeBron James. Yalnız ne maçtı be. Ya şunu bir kere de tek seferde seç be. Aha. Yolun karşısı dolu. Bak hepsi buralarda bir yerde. Allah Allah, orası temiz miymiş lan? Ses aldım ya eminim ama yanlış almış da olabilirim. Şu balkona da deneyeceğim. Pusucuların sevdiği tarzda bir balkon. Bir tane de markete. Bak bu güzel gitti ha. Tam içeride köşeye gitti. Burada bir hareketlenme var. Lan nasıl düşmüyorsun buna ya? Tamam üç kask üç yelek anladık da yani. Şu an muhtemelen cam basıyor o merdivende. <laughs> Ulan bir tane kilimi kaptırdım ama güzel yaktık ya. Ha, şu mesele. Güzel, evden daha güvenli oynarız. Bomba yetişir mi lan oraya? LeBron James tekniğiyle attım arkadaşlar. Yetişmesi lazım. Neredeyse he. İnce. Ben bunlara dalarım. Ben bunlara her türlü dalarım artık. Ok yaydan çıktı. Bir hediyem daha var. Bir alana bir bedava. Hepsi öldü. Tüh. O zaman LeBron James. Buradan tekrar analım kendisini. Verin lan bombanın para üstünü. Son bomba boşa gitti. İşte adamda kask falan bırakmadım artık. Hadi. Evet, son bir el bombam kaldı. Onu şöyle biraz daha yaklaşıp attım. Oha! Hop! LeBron James! İşte bu kadar be. O son el bombası işini bitirdi arkadaşlar. Yalnız bayağı iyi dayandı. İki tane headshot yedi. Şöyle bir. Hadi. Yüz yüze.
Elveda.
Şurada biri gidiyor. Sıkamadım abi. Onu alabiliyorsan alsana. Ağacın oradaydı bak. Tam şu işaretimde.
Nerede?
Şurada bak. Şurada bir yerde. Aa çıkıyor bak. Tepeye çıkıyor.
Oğlum araba geldi.
Tamam onu düşürdüm.
Oğlum burada adam var. Dibimizde. Sen nereye sıkıyorsun Ferhat? Gel böyle, gel gel.
Gel.
Hayır. Oyunu yanlış okuyorsun. Gel beni, bana gel.
Aynen. Rozo'ya döndüm ben bir anda.
Rozo dönme abi. Rozok'takiler bir şey yapmıyor. Bomban var mı?
Yok.
Yapma be. Oğlum kulübede.
Var var. Var var.
Var, ver bana bir tane. Ver bana.
Al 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 attım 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 buraya bıraktım. Kulübede. Ben buradan bakıyorum abi ona çıkarsa diye. Lan o da bana bomba at. Beni tarıyor. Lan oğlum.
İkisi de öldü. <laughs>
<laughs> Lan bir tane daha atmışlar. Sen drop'a bak abi.
Abi inanılmaz ya.
Drop geldi.
Bizi var ya böyle yumurta gibi.
Adam var. Geldiler. Basın. Son bir kaldı abi.
Son bir.
Arabanın tekerini aldı. Arabanın arkasında. Patlayan yerin hemen arkasında.
Abi çok enteresan bir pozisyondayım şu an. Adamın benden haberi yok. Orayı bir bombalarsam işini bitirebilirim.
Arkadaşını kaldırıyor muhtemelen.
Attım abi bomba, fena gitmedi. Hoppa! LeBron James. Dur abi. Saygılar. Sana bir şey demedim abi. Sizlik bir durum yok. Şu canımı bir toplayayım. Bak canımı toplarsam küllerimden bir doğarsam var ya o arabama... İki oldular. O baygını almam... O baygını almam çok önemliydi. Bir de şöyle bir ürünümüz var. Buna da bir bakın. LeBron James. Şunların bir lootuna bakalım abi. Şunların bir lootuna bakalım. Be. Ha lan. Bana mı? Bana mı? Ona göre. Ona göre tavır alacağım. Oğlum herif bombalıyor lan. Daha artık bana mısı mı kaldı? Saçının bir yanlarını tıraş ettim. Şimdi komple sıfıra vuruyorum. Oo! Abi şiirsel bomba değil miydi? Güzeldi be. Bak ben bunun tekrarını izlerim ha.
Balkondaymış.
Abi bombayı biraz erken bıraktım. İnfonuz var mı abi? Sanki üst katta gibi.
Kapının kapısında şu an. En, en yukarının kapısında bekliyor.
Bak şimdi seyret.
Bir tane H S vurabilirim. Kapıdan sokman lazım.
Soktum gibi abi. LeBron James.
LeBron James.
LeBron James aynen. Güzel maç. Hadi on beş puan verirse as altı yıldız diyoruz. Hop. İşte bu kadar.